Tam böyle birliğe ihtiyacımız varken hesabımızı zamanı zemine gelince edeple, hukuki, medeni yollardan aramak varken ortaya provoke de etmek, kışkırtıcılığa hazırlanmak, bunların da hesabını yapmak lazım ve bölge,
Ya Büyük Ortadoğu Projesi'nin hazırlıklarının yapıldığı bir yerde o bölgedeki asker çıkamazdı. Bu kahrolası gemiler hala gelecek mi? İzmit depremini de çıkaran, İstanbul'a gelen orada.
yani işte onu söylüyorum mukaddes hanım.
Denizaltılar var bir de hocam, denizaltılar var.
Tabii bunların artık bu topraklara girmemesi lazım. Ben niye tevessül ettim? Bir kaza mı, tezgah mı? Değil mi? Bir kaza mı, bir tezgah mı?
Hocam 1000 yıllık kaleler yıkıldı. 1000 yıllık kilise yıkıldı.
Bir ülkeye, bir yere, bir insana bela gelmeden evvel diyor Allah Teala metodolojisini söylüyor. Uyarılar gönderirim diyor. Herkes hesap vermeli. Öz eleştirisini yapmalı. Yapmalı. Ama bunun dışında tam böyle birliğe ihtiyacımız varken hesabımızı zamanı zemine gelince edeple, hukuki, medeni yollardan aramak varken ortaya provoke de etmek, kışkırtıcılığa hazırlanmak, bunların da hesabını yapmak lazım ve bölge şu anda asayiş olarak Allah'ın izniyle kontrol altında. Ha depremde ilk zaman askerin çıkmaması, hani aniden çıkmadı. Bunları bir düşünelim acaba. Acaba asker reaksiyonda mı bekledi? Sınırlarda oralarda bir tepki mi bekledi acaba? Biraz sağduyulu. Evet acımız büyük. Burada canınız var. Siz onları düşünecek hale değilsiniz.
Evet.
Orada haklısınız, canınız yanıyor.
Hocam ben de tahmini olarak söyledim.
Orada kimse bir şey diyemiyor.
Bana da sordular asker niye çıkmadı? Ya Büyük Ortadoğu Projesi'nin hazırlıklarının yapıldığı bir yerde o bölgedeki asker çıkamazdı. O bölgedeki askerin çıkması yanlış olurdu. Asker zaten teyakkuzda bekliyor. Gidecekse buralardan gidecek ama batısı da tehlikede, güneyi de tehlikede, kuzeyi de tehlikede, İstanbul'u da. Nereden gitsin oraya asker? Askerin teyakkuzda beklemesi lazım. Bütün etrafımız sarılmışken.
Bunları sağlıklı tabii ki can düşmüş, yanmış, tamam. Provokasyonlar var, hazırlıklar var. Gene 15 Temmuz gecesi gibi sınırlardan duruma göre renk alıp intikal etmek isteyen birlikler var. O akşam da vardı. Hatta Suriye'den içinden giren gömülmüş, toplu gömülmüşler de var. Bunlara kimse açıklamıyor. O gece sınırlardan girmeye çalışanlara güzel paket edilmiş, toprağın altına yerleştirilmişler de var. Bunları kimse bilmiyor.
Nasıl hocam?
Bilmiyor.
Nasıl?
15 Temmuz gecesi sınırlardan girip de içeride büyük katliamlar, eylemler yapmak için hazırlananlar vardı.
<laughs>
Bunların bazıları o gecesi paket edilip gömüldüler. Bilmiyorsunuz o gece yaşanan çatışmaları. Yani siz bildiğiniz kadar bilebiliyorsunuz. Neyse bu konuyu şöyle toplayayım.
Depremde gömüldüler zannediyorum. Depremde girişler.
Depremde 15 Temmuz'da da
Depremde de girişler oldu mu hocam?
hazır, evet bazı hazırlıklar oldu. Hazırlıklar oldu ama Allah'a şükürler olsun. Hazırlıklar oldu. Yani ya kalkmadan, yerinden çıkmadan, yerinden daha kalkmadan, ben zaten her zaman şunu söyledim yıllar evvel. Yani istihbarat dediğin, kontristihbarat dediğin kaşını kaldırdığı zaman artık tepesine inecek halde olması lazım. Artık kalkıp gelme lüksünü geçtik. Kaldı. Adam tescilli. Raporlar yapmış. Böyle kritik durumlarda kapıya ayağını attığı an, kapıyı ayağını attığı an cevabı vereceksin. O yüzden diyoruz ki yani hazır kıta olun, hazır kıta olun, hazır kıta olun ve tüm dünyada. Ve şunu söyleyeyim. Bu gemilerin, yani Allah izin verirse, ya hocam biraz ütopik konuşuyorsun ya, ama bu şerefsiz gemilerin artık bu ülke topraklarına sokulmaması lazım.
Evet hocam.
İşte 49 yılındaki anlaşmaları söylüyorlar. Ya işte özel, ya dedim ki bazı özel gizli anlaşmalar var. Bu aşağı doğru gidiyor. Ben bir ara böyle bir dosya ele geçirmiştim. Türkiye'nin yapmayı. O dosyayı benden çaldılar. Bastıracaktım ben onu kitap olarak. Ama birileri var.
Hocam durduramayacak mıyız bu gemiler? Bu kahrolası gemiler hala gelecek mi? İzmit depremini de çıkaran, İstanbul'a gelen orada.
Ya işte onu söylüyorum. Mukaddes ama.
Denizaltılar var bir de hocam.
Tabii bunların artık bu topraklara girmemesi lazım.
Denizaltılar var.
Hatta bizim de artık benim bildiğim kadar tufan gibi, çok ileri gitmek istemiyorum. Manyetik, süpersonik bir takım silahlarımız var. Yani biz bunlar gibi gaddar değiliz. Halkla uğraşmayız. Halka bir sıkıntı çıkalım, Fladara kıyılarını vuralım gibisinden böyle şerefsiz ve haince iş yapmayız. Ama bunların üslerini,
Gemileri vuralım hocam bari.
yani işte ben şunu söylüyorum. Yani gayri nizami bir savaşsa bu. Yani bu kadarını söyleyeyim. Artık bunların üsleri, Alaska'sı dahil bilmem neleri ki, bakın zaten bu tarz olaylar olmadan evvel hani biliyorsunuz Pentagon'un üstünde balonlar falan gördüler. İşte dediler ki Çin bizi özel işte donanımlı balonlarla dinliyor. Romanya'da, Moldova'da bu tarz balonlar tespit edildi. İşte değişik bir dinleme, gözleme. Acaba Çin, Alaska'daki, Kanada'daki bu üslerde bu radyoaktif dalgaları nasıl tespit etti? Yani ne çalıştıklarını izlemeye çalıştı. Bunlar bir şey çalışıyor. Bir sonar çalışmaları var ama ne? Kimin için?
Bunları mı tespit et? Bir anda bakıyorsunuz gökyüzünde değişik bir şekilde balonlar oluşmaya başladı. 20 bin fitte. Amerika'da dedi ki 20 bin fitte hava güvenliğimi bozuyor dedi. Bu dedi bir casus ürün tanımladı ve o şekilde vurdu. Şimdi bu HAARP'da, Çin'de de var, İsrail'de de var, Rusya'da var, kendilerinde de var. Ama bizde de bu tarz çalışmaları takip eden elektromanyetik harp dairesindeki çalışmalar ve uzmanlar var. Bunlar da zaman içerisinde biliyorum açıklamalar yapacaklardır inşallah.
Gemileri görmüyorlar mı? Yıkıp yaktılar bunca insanı, görmüyorlar mı canım hocam ya?
Ya zaten gelmiş oraya devasa bir, hani o konuya çok girmek için devasa bir Amerikan bayrağı koyuyor, küçücük bir Türk bayrağı koyuyor. Kime mesaj veriyorsun? Kendinde olağanüstü ne olduğunun imasını vermek istiyorsun.
Peki NATO ülkeleri de depremden bir gün önce şeylerini, büyükelçiliklerini çektiler ve kendi vatandaşlarını uyardılar. Bu ne anlama geliyor sevgili hocam?
Hepsi bunlarla ilgili işte. Yani bu kadar büyük terör olayları ya iç savaş olay, ya şimdi düşünsenize niye bütün konsolosluklarınız basılacak? Ya Kur'an yakılmış. Bahaneye bak. Önce Kur'an'ı yaktırıyorsun. O da tezgah işte. Küresel sermayenin dünyadaki muhtelif ülkelerdeki tezgahını, provokasyonunu dikkat edin. Bir kişiye geliyor, Kur'an yaktırıyor. Ondan sonra da diyor ki işte İslami terör örgütleri diyor eylem yapabilir. Sonra konsoloslukları kapatın. Ulan Türkiye iç güvenliğini alamıyor mu ki konsolosların bu kadar hepsini ne zaman görülmüş konsoloslukların basıldı?
Ve Yunanistan hariç.
Evet. Evet.
Yunanistan kapatmıyor. Yani Yunanistan güvende mi yani?
Evet. Sen daha büyük ne bekliyorsun? Bu klasik bir terör patlama olayı olmayacak belli. Sen neyin hazırlığını yapıyorsun? Ve neyin mesajını veriyorsun? Olay çok büyük olacak diye. Dersin ki ya çok büyük bir olay olacak, ya savaşa girilecek, ya bir iç savaş çıkacak. Ama deprem, bu kadar büyük bir deprem aklına gelmiyor haliyle. Demek ki o Millennium Challenge 2002'deki gibi projeyi çılgınca, belki kendi aralarında da delice kavga etmişlerdir ikna etmemek için. Kendi aralarında da sorun çıkmıştır. Böyle bir dünyadaki şeytanlığın büyük küresel dönüşümün tek dünya imparatorluğunun gözünü karartacak aşamaya gelmişler. Artık bundan sonra bunların Alaska'sından zaten ben şunu söyleyeyim bak, çok açılmak istemiyorum. Çok açılmak istemiyorum. Ama şunu şu kadarını söyleyeyim. Putin Bizimle yaptığı görüşmede kimi söylemiyorum anlarsınız. Bunun ne olduğunu söylemiştir. Putin deprem taziyesi bahanesiyle, Putin deprem taziyesi bahanesiyle bunun ne olduğunu söylemiştir. Kendi verilerini. Rusya bununla ilgili bu teknolojide o da ileri olduğu için yani bizde de var da bizdekiler konuşmuyor. Hadi diyelim devlet sırrı. Ama Putin bunu bu depremle ilgili taziye için aradığında söylemesi gereken kişiye de kendi kanaatini söylemiştir. Onu söyleyeyim size. O yüzden şuraya gelelim. Şimdi mantık toplayalım. Toplayalım. Tamam. Gökten bir afet bilmem ne geldiğince önce insan bakar. Yani yolda kavga ettiğimde bile, dövüştüğümde bile bana bir bela geliyorsa sorarım acaba hani ben niye tevessül ettim? Bir kaza mı? Tezgah mı? Değil mi? Bir kaza mı? Bir tezgah mı? Buradan konuyu analiz ettim. Peki bu tezgaha ne hatalar yaptım da düştüm? Yani bana uyarılar geldi, tedbirler geldi, dikkat et dendi falan. Niye düştüm? Önce bu öz eleştirimizi yaptık. Hani fay hattında kaçak binalar onu yaptık, tamam. Ama derler ki hani Nasrettin Hoca'nın dediği hırsızın hiçbir suçu yok. Bu kadar akıllı insan ya. Bu kadar bilgiden, bu kadar düşüncesiz miyiz? Yani bu kadar veri alamayacak, analiz yapamayacak kadar bu millet ah ne kadar tesadüf yapınca 1000 tane veri oluşturduğunda bu kadar da tesadüf olur. Yani aklımız mı kilitlendi? 3-5 tane baktım.
7.6, 7.8'den söz ediliyor. Hocam 1000 yıllık kaleler yıkıldı. 1000 yıllık kilise yıkıldı. Yani hani bir katlı taştan yapılmış. O kadar şiddetle vuruldu ki yerden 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 büyük binaların dayanması zaten.
Ya 500 yıllık, Mukaddes Hanım 500 yıllık birikmiş falan tamam dersin burasının potansiyeli ama diyorum size ki bu tarz pek çok yeri namlu ucuna gelmiş. Ama Allah da Muradullah dairesinde var. Öyle hani kayalar var ki bazen hani insanlar sosyal adrese uçurumun ucunda düşmemesi için akıl ve mantık çalıştıramıyorsun. Ama o kaya yıllardır duruyor orada.
Evet.
Değil mi?
Belki daha düşük, küçük küçük boşalacaktı orada kemerle.
Aynen öyle. Ve akıllıca bilen bütün deprem uzmanları da ki deprem uyara uyara gelir. Zaten Cenab-ı Mevla'nın da metodolojisi budur. Mutlaka size diyor oraya uyarıcılar gönderir. Bir ülkeye, bir yere, bir insana bela gelmeden evvel diyor Allah Teala metodolojisini söylüyor. Uyarılar gönderirim diyor. Kendine çizgi düzen ver, uyanık olun. Tamam. Deprem profesörü Naci Bey söylüyor. Yani çok yaklaştı, çok yaklaştı. Söylüyor. Tedbiri alması gereken alması lazım. Orası tamam, orada hesap kitap olacak. Ama hani var ya, iş yaklaşır da bir dokunmaya gelir. Cenab-ı Allah bir dokunmaya gelir. Sen orada ne devreye giriyorsun? Orada nasıl bir devreye giriş hazırlıkları var? Gemileri gönderiyorsun. Ondan sonra tatbikatlar yapıyorsun. Ondan sonra maden sahalarında neler oluyor? Zaten kaç kere uyardık burada, hatırlıyorum televizyonlarda, ya şu maden sahalarını özelleştirmeyin Allah aşkına dedik ya. 50 bin kere. Özelleştirmeyin. Şu maden sahalarını bir dönem, ya şurada 200 senede kendimizi toplamaya başladık. Petrol varmış, kapatılmış. Ulan bu kitap 30 senedir. 30 senedir nerede beton döküldü? Nerede Merry Christmas dedikleri ağaçlar kapatıldı. 30 senedir. Ha şimdi diyecek ki Hakan Hoca bak girdik topa, başımıza neler geldi. Tedbirinle her türlü namertliğini bilerek ne diyor Resulullah ya da Cenab-ı Allah ayette? Düşmanınızın silahıyla silahlanın. Uluslararası anlaşmalarmış, yok gemi geliyormuş, bize sormamış falan. Süleyman Soylu Bey daha 2 gün, bu olay olmadan evvel 2 gün evvel neresi çekti? Ne yaptığınızı, ne hainlikler planladığınızı direkt olarak ilk defa birinci ağızdan söylemedi mi İçişleri Bakanı olarak? Haliyle şunu söylüyorum. Burası Arzu Mevut. Tek Dünya İmparatorluğu'nun sulu topraklar. Madenli Holy Lands, Waterlands, Holy Lands dedikleri yer. İsrail şifresinde dediğimiz gibi. Su burada. Dünyanın su kaynakları %1'e düştü. Kullanılan su kaynakları yok. Dicle, Fırat burada. Tarım sahası GAP burada. GAP'ı paylaşamıyoruz. Dünyanın en modern tarımı yapılıyor. Daha da ilerisi yapılacak. 3 tane ülke bakar. Bizim gibi 4 tane ülke bakar. Geleceği görüyor. 2038 yılında biz demiştik zaten su savaşları çıkacak İsrail'in şifresinde. İsrail'den de teyit gelmişti paşalarımızın üzerinden. Hakan Hoca'ya verilen kaynaklar çok değerli. Ve ilk defa yıllar evvel 2002 yılında, 3 yılı mıydı o kitap çıktığında neyse, ilk defa orada, evet.
2003 yılı hocam. 2003 yılı. Ezbere bilen bir insan olarak kitabı 2003 yılı hocam. İlk serisi de var çünkü ikinci seriden de var, üçüncü seriden de var bende biliyorsunuz.
O bereketli hilal denen alandan Armageddon'un nedir o her türlü namert unsurlarını kullanarak nedir o oraya yerleşmeye çalışıyorsun. Bu tektonik silahtır, deprem silahtır. Yani diyorum size ki işte bir bulutları bir yere toplayıp orada toplu seller yapmaktan tutup da bulutları oradan çekip orada kuraklık oluşmaya kadar bunların hepsi tek tek rapor kaç senelik kaynaklarda var. CIA deşifre ettiği, yani CIA'den çıkmış insanların da deşifre ettiği kaynaklar var. Deşifre edilmeyen kaynaklar da var. Ben burada diyorum ki harbi dışarıya bırakıyorum fay hatlarınızı. Oraya madencilik 6000 metrede, 7000 metrede sondaj atan şirketleri, özelleştirilmiş şirketleri, yabancı şirketleri, ya laf lafı açıyor. Adamın profesörün bir tanesi bulursunuz orada, var orada arkadaşlar incelesinler. Bir ara diyor bana Van Gölü'nde diyor 5000 ton dinamit patlatmayı teklif ettiler bize diyor. Burada diyor gerilimli bir deprem çıkaracağız. Ondan sonra İran'daki diyor deprem sahasını, onlar nükleer çalışmalar yapıyorlar. Onu diyor araziyle ilgili test sonucu çıkaracağız. Yani İran'da deprem yaptığımızda o nükleer santrali mi vuralırız? Onun hesabını mı yapmışlar? Ben de niye tatbikat yapıyorsun? Adam kendisi diyor artık yavaş yavaş herkes yumurtlamaya başladı. Van Gölü'nün altında diyor 5000 ton dinamit patlatmayı teklif ettiler bana diyor. Kontrollü bir deprem yapıp bir şeyi test edeceklermiş. Profesör videosu varın YouTube'a girin, daha canlı yayında yine açıklama yaptı. Yani şunu diyorum, fay hatlarında 6000-7000 metrede kritik noktada ağzına gelmiş, yumurta derler ya, ağzına gelmiş fay hatlarınızı artık kontrol etmeniz lazım. İstihbarat artık o aşamaya gelmiş.